Selamlar herkese. Galatasaray'ın Giresunspor müsabakasını değerlendireceğiz. Galatasaray galibiyetle başladı Antalya deplasmanında son dakika golüyle. Giresunspor'da kendi sahasında Adana Demirspor'a 3-2 yenildi. Şimdi o maçı izledikten sonra savunma hataları, yenen goller, Giresunspor'da birçok ilk 11 oyuncusunun kaybedilmiş olduğunu gördükten sonra bu maçın Galatasaray adına daha kolay geçebileceğini düşünüyorduk. Ancak Giresunspor maçını zaten oynanırken de ağırlıklı olarak onu izlemiştim ama aynı saatte Karagümrük'le Alanyaspor'un da maçı vardı. Ara ara onları geçiyordum. Tekrar şimdi bir özellikle ilk yarısını izleyince Giresunspor'un aslında maça çok coşkulu ve etkili başladığını görüyoruz. İlk 20 dakika boyunca Giresunspor Adana Demirspor karşısında çok net pozisyonlara giriyor ama Ertaç izin vermiyor veya değerlendiremiyorlar gol pozisyonlarını. Adana Demirspor kalecisi Ertaç müthiş bir maç çıkarıyor ve ilk pozisyonda Adana Demir'in Gökhan İnler 30 metreden müthiş bir şut atıp 1-0 öne geçiriyor takımını. 5 dakika sonra Belhanda'nın golü var. Orada Giresunspor'un kaptanı, kalecisi Onurcan Piri'nin çok büyük bir hatası var. Çok refleks göstermekte çok geç kalıyor ve yine de çelebileceği topu içeriye çeliyor aslında. Maç 5 dakika içinde o kadar iyi oynayan Giresunspor 2-0 yenik duruma düşünce de biraz psikolojik olarak geri düşüyor. İlk yarı o şekilde bitiyor. Sonra 2-1 tekrar etkili olmaya çalışan bir Giresun görüyoruz ama 3-2 bitti maç bir şekilde. Özellikle ilk yarım saatteki Giresunspor baskısı ve coşkusu etkileyiciydi ama savunmada çok büyük eksikleri var. Geçen sezon hem Umut Nayır'ı hem Balde falan hepsi ayrılıyor. İşte yeni bir santrforu var Bajić. 10 numaraları Chiquinho ayrıldı. Doğan Can oynadı ilk devrede. İkinci devrede Savicevic oynadı. Bu maçta da Savicevic'in oynamasını bekliyorum 10 numarada. Sol kanatta genelde Serginho oynuyordu. Hem Diabate hem de Süleymanov ayrıldıktan sonra Serginho sağ kanada geçti ve İspanyol Borja Sainz geldi. Sol kanatta Sainz'ın, sağ kanatta Serginho'nun, ortada da Doğan Can veya Savicevic ama ağırlıklı olarak Savicevic'i bekliyorum ben. Sağ iç pozisyonda Hamidou Traore var. Takımın geçen seneden kalan nadir oyuncularından bir tanesi. Bence en önemli kayıpları Flavio'ydu. Flavio'nun yerine de şimdi Murat Cem geldi Trabzonspor'dan kiralık. O oynadı ilk maçta ama tabii çok tecrübesiz bir oyuncu, genç bir oyuncu. Yeni bir transferleri daha var, Meya. Kolombiya Ligi'nden 21 yaşındaki bir oyuncu. Ona da baktım biraz, oldukça kısa Flavio tipi bir oyuncu o da. Hamidou Traore ve Flavio ikilisi de geçmişte geçen sezon Giresunspor özellikle bir dönem müthiş bir savunma takımı olmuş olmasına rağmen sezon boyunca takımın belki de en önemli problemi 14. bölgeyi savunmaktı. Yani bu 14. bölge denilen şu bölge, kendi ceza yayınız ve önü en kolay gole gidilebilen yer oluyor. Çünkü hem şutla hem de kilit pasla direkt golle cezalandırılabiliyor o bölgeyi boş bırakmanız veya iyi önleyememeniz. Giresunspor'un geçen sezon en önemli eksiği belki de buydu. Savunmada en önemli eksiği buydu. Hamidou Traore farklı özellikleri olan yetenekli bir oyuncu olmasına rağmen iyi bir pozisyon tutucu hiçbir zaman olmadı. İyi bir kesici, iyi bir 6 numara olmadı. Hep böyle bir 8 numara. İşte hücuma çıktığı zaman top da sürebilen, ayağında topu iyi saklamayı bilen, zaman zaman iyi şutlar atabilen, o yüzden bu tip özellikleriyle dikkat çeken bir oyuncuydu. Ama savunmada da topsuz oyunda bilhassa eksikler yaratıyor. Meya'yı tabii bilmiyoruz. Yeni oynayacak. Bu arada sağ stoperde de Sergen oynuyor. Sergen de mesela geçen sene yine takımdan ayrılan oyunculardan sonra oynamaya başlamış bir oyuncuydu. Oraya da Arias transfer edildi, Uruguaylı stoper, ama bugün yarın gelmesi bekleniyor. Hemen gelir gelmez ayağının tozuyla Nef Stadyumunda maça çıkacağını da düşünmüyorum açıkçası. Büyük ihtimalle o yedekte başlar ama Meya burada Murat Cem yerine oynayabilir. Yine bir 4-2-3-1 var. Antalyaspor maçında da 4-2-3-1 oynayan bir rakibi vardı Galatasaray'ın. Galatasaray da 4-2-3-1 oynuyor. Bence iki plan yapılabilir burada. Öncelikle iç sahada Giresunspor'un ilk maçtaki 20-30 dakikalık baskısını da düşündüğümüzde belki de oyunu tutmak, kontrol etmek ve Midtsjö, Berkan, Sergio Oliveira ikili üçlüsünü yapmak. Çünkü Emre Akbaba da çok iyi bir maç çıkarmamıştı Antalya'da. Ve önce oyunu kontrol etmek, o Giresunspor'un baskısını daha hiç almamak ve kontrollü bir oyun, topu rakibe kolay kolay vermeyen net böyle 2-0'lık 3-0'lık bir galibiyete gitmek. Sabırlı bir oyun düşünülebilir ama ben bunu yapacağını düşünmüyorum. Bu bir B planı benim kafamda. Benim A planımda Midtsjö Oliveira ikilisini koymak ve Emre Akbaba'yı da 10 numara atıp yine bir 4-2-3-1 ile cevap vereceğini düşünüyorum Okan Hoca'nın. Çünkü Antalya'da da aslında oyun içi değişiklikleriyle bunu şey yaptı. Midtsjö'yü alırken Emre Akbaba'yı çıkarıp üçlüye dönmeyi düşünmedi. Berkan'ı çıkarıp Midtsjö'yü aldı ve yine hücumda Oliveira artı Emre Akbaba'yla merkezde devam etti. O yüzden ben öyle bir üçlü düşüneceğini düşünmüyorum. Belki ama bu maça iyi olabilirdi. Ama yine de ben kendi A planından vazgeçeceğini düşünmüyorum Okan Hoca'nın ve Midtsjö ile Oliveira'yı merkeze ikili koyup Emre Akbaba'yı oynatacağını düşünüyorum. Bunun sebeplerinden bir tanesi de hem Midtsjö hem Oliveira tek altı oynamaya müsait oyuncular değiller. Midtsjö de tek altıdansa çift 8'den bir tanesi olup devamlı git gel yapan, çok mesafe kat etmeyi seven tipte bir orta saha oyuncusu. O yüzden ben Midtsjö, Oliveira, Emre Akbaba'yla gidileceğini düşünüyorum ve 14. bölgedeki Giresunspor kötü savunmasını Emre Akbaba, Yunus, Kerem, Seferovic gibi oyuncuların etkinliğinin maçta belirleyici olacağını düşünüyorum. Şimdi bu bölgede Emre Akbaba çabuk bir oyuncu ve hem şutla hem pasla değerlendirebilen, atakları değerlendirebilen bir oyuncu. Çok da top kaybediyor, çok da zayıf düşebiliyor ama Emre Akbaba'ya kenar oyunculardan Kerem ve Yunus'tan bu bölgeye girişler gerekiyor. Kerem'in bu pozisyona çok iyi topsuz ve toplu koşular atabildiğini biliyoruz. Daha çok merkeze girip etkili olmayı bilen bir oyuncu. Yunus Akgün'ün de Kerem gibi bu özelliğini daha çok geliştirmesi lazım. Daha fazla çizgi ve sıfıra inerek etkili olmaya çalışıyor. Biraz daha yay civarına merkeze girerek de etkinliğini arttırırsa Giresunspor'un çünkü zayıf karnı burası ve bu alanı Galatasaray daha kuvvetli kullanabilir diye düşünüyorum. Öte yandan dediğim gibi ilk Adana Demirspor maçında kalecileri yer değiştirsek Ertaç ve Onurcan'ı belki de Giresunspor 3-0 kazanabilirdi. Onurcan'ın özellikle ikinci goldeki yediği hata büyük bir hataydı. Ferhat Kaplan'ı aldılar ikinci kaleci olarak ama Ferhat Kaplan da benim son 20 yılda gördüğüm Türkiye liglerindeki en overrated kaleci. Çok büyük eksikleri var onda, refleksleri. Zaten öğrendiğim kadarıyla bir tane daha kaleci almak istiyorlar. Ayrıca 3 tane daha transfer yapmak istiyorlar. 3+1 yani 4 transfer daha gerekiyor Giresun'a ki Giresun gerçekten çok kadrosunda büyük kayıplar yaşamış bir takım. O yüzden Galatasaray'ın ikinci hafta Giresun'la karşılaşması da Galatasaray için bir şans. Transferlerini tamamladıktan sonra Giresunspor'un çok daha iyi bir takım Olabileceğini de düşünüyorum ayrıca. Skora göre Torreira ve Mertens'i de tabii sonradan oyuna girdiğini görebiliriz. Taraftarın stadı dolduracağı ve çok coşkulu olacağı da aşikar. Bu da Galatasaray için bir avantaj olacaktır. Ama Giresunspor'un iyi hızlı hücumlar yaptığını, iyi kontralar yaptığını Adana Demir maçının ilk 20 dakikasında Okan Hoca izlemiştir, görmüştür. O yüzden başlar başlamaz hurra hücuma çıkıp kalede gol görme ihtimalini de hesaba katar diye düşünüyorum. Omar ve Dubois'ın yokluğunda yine Sacha Boey oynayacak sağ bekte ve Galatasaray'ın biraz daha yeni transferleriyle oynayacağı, belki ikinci yarıda onları da katarak Midtsjö'yu belki ilk defa ilk 11'de görerek oynayacağı bir maç göreceğiz. Bence coşkulu ve keyifli bir maç olacak. Bu arada maçın hakemi de çok yeni bir hakem. Tabii Cüneyt Çakır, Fırat Aydınus gibi hakemlerin vedasının ardından yeni hakemleri de Süper Lig'de görmeye başlıyoruz. Kadir Sağlam geçen sezon sadece Süper Lig maçına çıkmış. Sadece 8 tane Süper Lig maçı var kariyerinde. Daha önce hep TFF 1. Lig, 2. Lig yaklaşık 10 yıldır alt liglerde görev yapan bir hakem. Onun da umarız hakem şansı yanında olur diyelim ve güzel bir maç olmasını bekleyelim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.